Evet, o ödemeler de yatmaya başladı. Sistemde gözükmeye başladı. Engelli aylığı, engelli yakın aylığı ve yaşlılık aylıkları hesaplara yatmaya başladı. E-Devletinizden, e, kontrol edebilirsiniz. Eğer E-Devletinizde gözükmüyorsa P T T'den sorgulayabilirsiniz. Engelli aylıklarında, yani şu anki aylıklarda bazı farklılıklar var. O da Temmuz'da zam geldiği için Temmuz farkı da bu aya yansıdı ve fazla olarak, e, ödeme alacaksınız. Engelli aylığı, engelli yakın aylığı, yaşlılık aylıklarına gelen, e, zamlı, e, net, e, paralarınızı Eylül ayından itibaren net bir şekilde almaya devam edeceksiniz. Şimdiye kadar bu aylıkların gecikme nedeninin sistemsel bir güncellemeden kaynaklandığı kulis bilgilerini almış bulunmaktayız. Evet, engelli aylığı, asgari ücret olsun, e, talepleriniz de, e, gündemimizde, bunu da kamuoyuyla, e, paylaşıyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyoruz.